Adamın duvarı var her türlü bizi kantırıyor ama beni kantırlayamaz. O ne lan oğlum yerde yerde pis bu. Ne yapıyor oğlum bu? Yerde de bu sıçıyor lan bu giderken yolda. Lan beleşe sikin aldık diye de böyle şeyde eklemezsiniz ya. Ulan bedavaya sikin aldık göründüğümüz muameleye bakın. Dün -dün -dün. Arkadaşlar bugün eğer bu video Bu video Youtube'a giderse Arkadaşlar giderse Şahin Erbay gitmeyilebilir Diyelim ki gitti Size kontrol mage nasıl oynanır yani kontrol büyücü orta koridor şampiyonu nasıl oynanır Onun bilgilerinden bahsetmek istiyorum şimdi bir Yasuo'ya karşı oynaması çok zor bir koridordur çünkü adamın manası yok bizim manamız var ama iki adamın duvarı var her türlü bizi counterlıyor ama beni counterlayamaz. Bakın minyon almadan önce adama her dayın bak minyonlara değil adama. Bakın görüyorsunuz farm edim alıyorum. Böyle bir şey olabilir mi ya? Farma çok dikkat edeceksiniz. Farmsız bir life düşünemiyorum. Uşağı bir medeniyet göbeğine çevireceğiz. Lan s**tler Nazar, nazar, nazar değdi, nazar değdi. Ani! Eee gö** olanı. Onu yersek ölürüz bu arada. Ölmeyeyim lan. Tanrım iki pot harcadım. Oo, oh! Ulan ölsem var öldüğümü üzülmezdim. iki potu harcadığımı üzülürdüm ha. Skin oynatıyor ya. o ne demek lan? Terbiyesiz. O duvarı ver. Ay! Dayı yardım lazım. Bir roket kolu bir şeyler lazım. Aha. Ananı <laughs> kim bu kim lan? Ay! Hadi oğlum bir El Eller lan sana. Adamın saat şu. Eyvallah. Eyvallah bizden aga. Bizim jungle'da var. Daha yeni geliyor <laughs> olanı. Kazı devam. Atalım beyze. Kenan <laughs> kolsuzsun mu? Onu nikini alın arkadaşın. Bir satacağız oyun sonu. Mod var mı mod şeyde? Nikini alın. Al nikini. <laughs> Bekle. Oyun sonu al ama bekle de oyun sonu bekle. Beyler Lux'la uç atmaktan çekinmeyin. Lux'un uçsun kullanı çok düşüktür. Bakın attık şimdi item'ımızı alıyoruz. Sakin sakin çıkıyoruz gördüğünüz gibi. Zırvalama diye bana mı dedin bir de sen onu? Hayatının kaydı oğlum çocuk. Senin hayatın kaydı çocuk kaydı kaydı. Ya beni VS'de yenersin. Ya da ben gidelim seç. Ay böyle bir işim var kanka ya. Zong. Aa. Biraz zorlandım kusura bakmayın arkadaşlar. A bokuyla hiç şiddetli oynayamadım. 2 sene sonra mezun olacağım, ondan sonra esporcu olabilirim. Olursun. Olursun, eğer doğuştan bir yeteneğin varsa ben gibi olursun ama öteki türlü zor. Ne oluyor lan orada? Ne oluyor orada? Ahooo! Brrrş! A Ha oğlum Kaçı ak be. Onu düşündüm aslında da. Planlamada sıkıntı çıktı. Devam. Ha. Oğlum ah oğluma mı diyorum ben. Bak ha ha. Ha oğluma ha. Şampanya nasıl mı? dün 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 dün. ne yapıyorsun lan sen değişik par mı kesme bana abi bir abili bile bir alabilir miyim What? Biraz rap mi? vay lan da ispanyollar hep mi dinler ama ispanyoluyor hep burada yoktur galiba gel ya gel. Aha, aha. Aha, gel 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 bak şimdi ben sana ne yapacağım? gel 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 gel. Ha. Ahu, hu, hu. Bunlar all playing guys. All playing it. All playing <laughs> it. ***'den nasıl kanalları aldığı videoma hoş geldiniz. Hadi bakalım buyur. Hadi. Lux verirse Yasuo beğeni başlık. Hadi bakalım. O oğlum oğlum Bir iç bunu. Bir tane bende mi kaldı? Bende mi kaldı? Gir bende mi kaldı? kaldı. Taptan kim geliyor lan? Koma ananı Aha. Ben bu dünyadan değilim evladım. Lan oradan ütü atılıyor am**a koyayım? Tamam tamam sıkıntı yok. Vallahi geç gördüm ya. Minyonlara odaklanmışım. Baba bir göz demiş. Var var yakında var gitmemiz var. Yeter bir tane aldın yeter. Melan uzak dur. Ooo öpücük mü attı lan bana? I'm moving, I'm moving. Bu şarkı ne ya böyle? Aaah! Yakala yakala, şu oğlum ha oğlum Ha oğlum ha. Kapat onu. <laughs> <Kapan> onu. <laughs> Sala boş yer ya. Boş yer kayın. Uzak dur, uzak dur benden. Alırım şimdi ayağımın altına her seni. Davat. Bard babanı mı çağırdın? Oğlum havan kime lan senin? Tombik. Tombalak. Bir uçuyla atıp beyaz atabiliriz yine tekrardan. Dününün dünün, dünün. Niye dedimin sabah altı buçukta kalıkını çıkardı sesi hiç gün suyu. Hangisi o? Neden böyle sesli mi çıkarıyor sabah altı buçukta? Şimdi bir şey derdim de ne? neyse. Neyse dedenin dedenin adına koyayım ben şimdi senin de şeyin. O dedenin güzel adına. Oha! oha. yavaşlar <laughs> <laughs> Yavaş lan kardeşim niye Gavat. Ne bu? Gavat. Ne oluyor lan? Hadi E gelsin hadi abi Hadi abi ah, oh, Sekmez sekmez Sekme Ben <laughs> şekeri alırız şırıngayla icabında <laughs> <laughs> Ahoy oğlum ananı s**erim <laughs> Ahoy oğlum ahoy Ahoy oğlum Belanı ki bak şimdi sen iki ne yapacağım ben sabah akşam olur. Ya s**tir! Oynamıyorum ben bu ya. Öyle bir şey mümkün değil. Biraz daha dilenelim 20 saniye tele Manamız mevcut. Hadi Artdox ne yapıyorsun? Hesaplama mı yapıyorsun amm arkada ya? Hadi babacım ya. Aha. Ben bir gireyim geleyim teleportla olur mu canım? Canim sen nesin ya böyle canim? Canim böyle gel canim. Ama. Var mı yok mu? Oo. At mı geldi? At mı geldi? Ananı kim? <laughs> at mı geldi? Kaşın. Onu da onu da onu da çevirdik. Onu da çevirdik. Hadi devamı sen hayırlı olsun. Hadi şunu attım ben sana. Devamı sende. Oyuna gelsin. Var var birileri var burada belli belli elleri var. Atın tezek kokusunu anlamam oğlum çocuğun. Şimene sıçmış iş şu <laughs> iş. Şimene sıç pis demiş hayvan o hayvan. Altın vallahi tezek kokusunu aldık böyle bir şey oluyor mu ya? <laughs> Botta nedir hocam durum şu da ward var hocam. Hayır lan onu mu demek istedim ben? Şurada wardlı kardeşim, warded. Heh, aferin. <laughs> Kaç geliyorlar s***sine? Gelir mi? Gelir mi peki? Ak. Ah. Tamam ölmezmiş tamam. Ya, dedik Daha öyle mi yedik? hadi bakalım. Bu sefer bayıldık. Ölmüyor lan adam. Ya benim ultimden kaçabilir misin peki delikanlı? Delikanlı benim ultimden ananı açtı. Ya kes şunu artık bu çok oldu ya. Bu çok oldu abi kes şunu artık. Ölmüyor. Ölmüyordu adam. At geliyor. Hadi öyle mi yedik? Hadi bakalım buyur. Ammu <laughs> ammu Hadi devamı gelmez ben hadi. Hadi hayır olsun. Ne yapıyorsun? Hayvan ol hayvan. Oy <laughs> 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 sonunda kestim la bu ya. En azından bir işe yaradı. Usta çek gelsin. Gusta. Oğlum. Gusta Can Kardeşim öteki dünyaya bir gittim geldim. Ya bak oğlum o kim onu kişimden... Ananı s***yum o Aa babam seni izlemem izin vermiyor demiş. telefonumu al sürekli cep kontrol ediyor. Ben de tuvalete giderken tableti sokup gizli. <laughs> Ay vay güzelim seni. E, güzel. Galena bak. Ulan da görmedim lan, lan Draven. Çok güzel, oğlum sen ananı s**tliyim. Yine mi öldük ya? Oooo! Adamların g** <trişir> patladı g** <gü> ütü. <trişir> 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 ayrıldı ütüye adamların devam. Balon, balon. Atları balon olmuş balon. Balon olmuş bunlar. Haydi adamlar geliyor beyler bak. Ya su açar da sağa tıftı atarım ha. Ward yok mu hocam? Of timingi kestim peki. Bak görüyor musun tecrübeyi? Oğlum ne yapıyor bunlar? Ananı s**eyim. Vuuu let's go buddy ha. Huh? Ananı s**eyim kişi ulti gitti. Lan ananı direkt de gitti. Oğlum direkt bu aaa. Bir tane hatada. Otoday... hayır vermeyeceğim ha. Ben ba basılı tutuyorum şu an. Mouse'un sol kıyını bırakırsam oyun biter. Nasıl vazgeçtireceğim ben şimdi? Elimi çekersem bu arada oyun bitiyor. Elimi çekersem oyun bitiyor. ESC'de tamam. Güzel güzel. Ne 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 zaten bitmiş oyun. <laughs> zaten oyun bitmiş. Dergen hayır. <laughs>